Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha-Mim. Bu kitap çok merhametli ve çok şefkatli olan Allah tarafından indirilmiştir. Bu, bilen bir toplum için müjdeleyici ve uyarıcı, Arapça bir Kur'an olarak ayetleri açıklanmış bir kitaptır. Bununla birlikte onların çoğu yüz çevirmişlerdir. Artık onlar işitmezler. Onlar dediler ki, bizi çağırdığın şeye kalplerimiz kapalıdır. Kulaklarımızda bir ağırlık ve bizimle senin aranda bir perde vardır. Onun için sen istediğini yap. Çünkü biz de yapacağız. De ki, ben de sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Artık ona yönelin ve ondan bağışlanma dileyin. Allah'a ortak koşanların vay haline ki onlar zekat vermezler, ahireti de inkar ederler. İnananlar ve iyi işler yapanlar için tükenmeyen bir karşılık vardır. De ki, siz mi yeri iki günde yaratanı inkar ediyor ve ona ortaklar koşuyorsunuz? O alemlerin Rabbidir. O yeryüzüne sabit dağlar yerleştirmiş, orada bolluk ve bereketler yaratmış ve orada isteyenlere bir ayrım yapmaksızın rızıklarını 4 günde takdir etmiştir. Sonra duman halinde bulunan göğe yönelmiş, ona ve yere isteyerek ya da istemeyerek gelin demişti. İkisi de isteyerek geldik demişlerdi. Böylece Allah onları 2 günde 7 gök olarak yaratmış ve her göğe buyruğunu bildirmişti. Biz en yakın göğü kandillerle süsledik ve onu koruma altına aldık. İşte bu çok güçlü olan, çok iyi bilen Allah'ın takdiridir. Eğer onlar buna rağmen yüz çevirecek olurlarsa de ki, ben Ad ve Semud kavimlerinin başlarına düşen yıldırımın sizin başınıza da düşmemesi için sizi uyarmaktayım. Onlara elçiler önlerinden ve arkalarından gelmiş, Allah'tan başkasına ibadet etmeyin demişlerdi. Onlar da, eğer Rabbimiz dileseydi elbette elçi olarak melekler indirirdi. Bu yüzden biz sizinle gönderileni inkar ediyoruz diye karşılık vermişlerdi.
Ad kavmine gelince, onlar yeryüzünde haksız yere büyüklük taslamışlar ve bizden daha güçlü kim vardır demişlerdi. Onlar kendilerini yaradan Allah'ın onlardan daha güçlü olduğunu düşünmediler mi? Onlar bizim ayetlerimizi bilerek inkar ediyorlardı. Bu yüzden biz de onlara dünya hayatında alçaltıcı azabı tattırmak için o uğursuz günlerde üzerlerine dondurucu bir rüzgar göndermiştik. Ahiret azabı ise elbette ki daha aşağılayıcıdır. Onlara yardım edilmeyecektir. Semud kavmine gelince, biz onlara doğru yolu göstermiştik. Ama onlar körlüğü doğru yola tercih etmişlerdi. Böylece yaptıkları yüzünden aşağılayıcı azabın yıldırımı onları çarpıvermişti. Ancak biz inananları ve sakınanları kurtarmıştık. O gün Allah'ın düşmanları bir araya getirilecekler ve bölük bölük cehennem ateşine sürüleceklerdir. Oraya vardıklarında kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları işler hakkında onların aleyhine tanıklık edecektir. Onlar derilerine niçin aleyhimize tanıklık ettiniz diyecekler. Derileri de bizi her şeyi konuşturan Allah konuşturdu. Sizi ilk defa yaratan O'dur, yine O'na döndürülüyorsunuz diye karşılık vereceklerdir. Siz kulaklarınızın, gözlerinizin ve derilerinizin aleyhinize tanıklık edeceklerini sanmıyordunuz. Üstelik siz yaptıklarınızın birçoğunu Allah'ın bilmediğini sanıyordunuz. İşte sizi mahveden ve ziyana uğrayanlardan olmanıza neden olan Rabbiniz konusundaki bu yanlış düşüncenizdir. Eğer onlar dayanabileceklerse, bilsinler ki yerleri ateş olacaktır. Özür dilemeye çalışsalar, özürleri kabul edilmeyecektir. Biz onlara bir takım kötü arkadaşlar sardırdık. Böylece onlar, önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bunlara güzel gösterdiler. Bunun sonunda kendilerinden önce gelip geçmiş olan cinler ve insanlarla ilgili azap sözü onlar için de gerçek oldu. Hiç kuşkusuz onlar ziyana uğrayacaklardır. İnkar edenler, bu Kur'an'ı dinlemeyin, okunurken dinlenmesini engellemek için gürültü yapın demektedirler. Andolsun ki biz, inkar edenlere şiddetli bir azap tattıracağız ve onları mutlaka yapmış olduklarının en kötüsüne göre cezalandıracağız. İşte bu, Allah düşmanlarının cezası olan ateştir. Ayetlerimizi bilerek inkar etmelerinden dolayı onlara içinde sürekli kalacakları cehennem yurdu vardır.
İnkar edenler, ey Rabbimiz! Bizi saptıran cin ve insanları bize göster. En aşağılardan olmaları için onları ayaklarımızın altına alalım diyeceklerdir. Rabbimiz Allah'tır diyenlere ve sonra da dosdoğru olanlara gelince, onlar vefat ederlerken üzerlerine melekler iner ve şöyle derler: Korkmayın, üzülmeyin ve size vaat olunan cennetle sevinin. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostlarınızız. Cennette çok bağışlayan, çok şefkatli olan Allah'tan bir ağırlama olarak canlarınızın çektiği, elde etmek istediğiniz her şey sizin olacaktır. Allah'a çağıran, iyi iş yapan ve ben gerçekten Müslümanlardanım diyen kimseden daha güzel sözlü kim olabilir? İyilikle kötülük bir olmaz. O halde sen kötülüğe en güzel şekilde karşılık ver. O zaman seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki candan bir dost olur. Ama buna ancak sabredenler kavuşturulur. Buna ancak hayırdan büyük payı olan kavuşturulur. Eğer şeytandan gelecek kötü bir düşünce seni günah işlemeye sevk edecek olursa hemen Allah'a sığın. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Geceyle gündüz, güneşle ay O'nun ayetlerindendir. Güneşe ve aya secde etmeyin. Eğer siz sadece Allah'a ibadet etmek istiyorsanız, bunları yaradan Allah'a secde edin. Eğer onlar hala büyüklük taslayacak olurlarsa, bilsinler ki Rabbinin yanında bulunan melekler, gece gündüz hiç usanmadan onu tesbih ederler. Onun ayetlerinden biri de şudur. Sen toprağı kupkuru görürsün, ancak biz onun üzerine suyu indirdiğimiz zaman canlanır ve kabarır. İşte toprağı canlandıran elbette ölüleri de diriltir. Çünkü O her şeye gücü yetendir. Ayetlerimiz hakkında doğruluktan sapanlar bize gizli kalmazlar. Kıyamet günü ateşe atılacak olan mı, yoksa huzurumuza güven içinde gelecek olan mı daha iyidir? Dilediğinizi yapın. Çünkü Allah yaptıklarınızı çok iyi görendir. Kendilerine kitap geldiğinde onu inkar edenler, bilsinler ki o gerçekten çok güçlü ve eşsiz bir kitaptır. Öyle ki ona ne önünden ne de ardından batıl sokulamaz. O çok bilge olan, çok övülen Allah tarafından indirilmiştir.
Sana da ancak senden önceki elçilere söylenenler söylenmektedir. Hiç kuşkusuz senin Rabbin hem bağışlama sahibi hem de can yakıcı bir azap sahibidir. Eğer biz Kur'an'ı Arapça dışındaki bir dilde indirseydik, onlar keşke ayetleri anlaşılır olsaydı, yabancı dil ve Arap bir elçi, olacak şey değil derlerdi. De ki, o inananlar için doğru yola ulaştıran bir rehber ve bir şifa kaynağıdır. İnanmayanlara gelince, onların kulaklarında ağırlık vardır. Bu yüzden Kur'an onlara kapalıdır. Sanki onlar uzak bir yerden çağrılıyor gibidirler. Andolsun ki biz Musa'ya kitabı vermiştik. Ancak onun hakkında görüş ayrılığına düşüldü. Eğer Rabbinden daha önce bir söz geçmiş olmasaydı, onların aralarında derhal hüküm verilirdi. Gerçekten onlar Kur'an hakkında derin bir kuşku içindedirler. Kim iyi bir iş yapacak olursa bu kendi lehine, kim de kötülük yapacak olursa bu da kendi aleyhinedir. Senin Rabbin kullarına zulmedici değildir. Kıyamet gününün bilgisi ancak O'na havale edilir. Onun bilgisi dışında hiçbir meyve kabuğundan çıkmaz, hiçbir dişi gebe kalmaz ve doğurmaz. Allah onlara, bana koştuğunuz ortaklarım nerededir diye sesleneceği gün, onlar buna dair bizden hiçbir tanık olmadığını sana arz ederiz diyecekler. Böylece daha önce tapmakta oldukları şeyler gözlerinin önünden kaybolup gidecek ve onlar kendileri için kaçacak bir yer olmadığını anlayacaklardır. İnsan iyilik istemekten usanmaz. Oysa başına bir kötülük gelse o zaman hemen karamsarlığa düşer, ümitsiz olur. Andolsun ki biz dara düştükten sonra kendisine tarafımızdan bir iyilik tattırmış olsak, o, bu benim hakkımdır. Kıyametin kopacağını sanmıyorum. Rabbime götürülmüş olsam bile onun katında da benim için bir güzellik olacağını düşünüyorum der. Andolsun ki biz inkar edenlere yaptıklarını mutlaka bildireceğiz ve onlara mutlaka ağır bir azap tattıracağız. İnsana bir nimet verecek olsak, yüz çevirip yan çizer. Başına bir kötülük gelecek olsa, o zaman da uzun uzun yalvarır. De ki, söyleyin, eğer Kur'an Allah tarafındansa ve siz de onu inkar ediyorsanız, o takdirde derin bir ayrılık içinde olandan daha sapkın kim olabilir?
Biz Kur'an'ın gerçek olduğu kendilerine iyice belli oluncaya kadar onlara delillerimizi hem dış dünyada hem de kendi içlerinde göstereceğiz. Rabbinin her şeye tanık olması yeterli değil midir? Dikkat et! Onlar Rablerine kavuşma konusunda kuşku içindedirler. Dikkat et! Allah her şeyi bilgisiyle çok iyi kuşatandır.